Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük öğrenciler, bugün sizlerle birlikte asal sayılar konusunu öğreneceğiz. Arkadaşlar çok keyifli, çok çok önemli bir konu. Matematiğin çok temel konularından bir tanesi. Dolayısıyla hepimizin bu konu hakkında son derece iyi bilgilere sahip olması gerekiyor. Hemen prime numbers dediğimiz asal sayıların giriş kısmıyla başlayalım konu anlatımımıza ve birkaç tane de soru çözeceğiz birlikte. Asal sayılar nelerdir? Öncelikle bu tanımı bilmemiz gerekiyor. Sevgili öğrenciler, asal sayı demek sadece kendisine ve 1'e, yalnızca 1 ve kendileriyle bölünebilen sayılar demektir. Nasıl yani? Bir örnek verelim. 7 demiş. 7 sadece 1'e ve 7'ye bölünebilir. Neden? Çünkü 7 eşittir 1 kere 7. 7'nin başka çarpanı var mı? Yok. Ama mesela örnek verelim. 12 demek 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4 demektir. Sadece şu ikisine bölünseydi 12'yi asal kabul ederdim. Ama bakın bunun dışında 12 2'ye, 6'ya, 3'e ve 4'e bölünüyor. Dolayısıyla 12 asal sayı değil. O halde 7 sadece 1'e ve 7'ye bölünebilir dediğimiz için 7'nin asal olduğunu kabul ediyoruz. Hemen asal sayıların sıralamasıyla bakıyoruz. Matematikte en küçük asal sayı 2 olarak kabul edilir. Neden? Hemen buraya yazalım. Hatta en küçük asal sayı 2'dir de diyelim. Ve ayrıca bir bilgi vermek istiyorum. 2 çift olan tek asal sayıdır. Çift olan tek asal sayıdır. Neden? Çünkü bundan sonraki çift bir sayıya bakmak istediğinizde en iyi ihtimalle 2'ye bölünecek. Mesela 4'e bakalım. 1 kere 4 olsaydı asal olurdu ama aynı zamanda 2 kere 2 var. Dolayısıyla asal olmayacak. 6'ya bakalım. 1 kere 6 olsaydı sadece asal olurdu ama 2 kere 3 var. Dolayısıyla 6 da asal olmayacak. Peki sırayla sonra kimler asal? 2, 3, 5. Bakın bu arada 4'ü atladım, 6'yı atladım. 7 asal. 8 ve 9 asal değil. Neden? 1 kere 8, 2 kere 4 olduğu için ve 1 kere 9, 3 kere 3 olduğu için 9 da değil, 10 da değil, 11, 13. Bir sonrakini yazalım. 14 mü? Hayır, 2 kere 7 var fazladan. 15 mi? Hayır, 3 kere 5 var. 16 mı? 2 kere 8, 4 kere 4 var ama 17 olabilir, 18 olmaz, 19 olabilir, 20, 21, 22 olmaz ama 23 olabilir. Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor arkadaşlar. Sonsuz dediğim için de şöyle düşünebilirsiniz. Yani biz en büyük asal sayıyı bilemiyor muyuz? Evet arkadaşlar, en büyük bilinen asal sayının şu an yaklaşık olarak 24 milyon basamaklı olduğunu bilebiliyoruz sadece. Bu sayılar gerçekten çok büyük ve sonsuza kadar devam ediyorlar. Peki o halde bu kadar da sonsuza kadar giden ve ucu bucağı bilinmeyen bu sayıları biz neden öğreniyoruz derseniz eğer, kullanım alanlarına bir göz attığımızda hemen şu hatırlatmayı yapıp diyelim ki Kriptografide artık bunu çok duyuyorsunuz günlük hayatımızda. Yani şifrelemede ve gerçekten internet güvenliğinde çok kullanılıyor. Yani özellikle yazılımcıların, bilgisayarla uğraşanların çok iyi bir şekilde asal sayıları bilmeleri, kullanabilmeleri ve tanıyabilmeleri gerekiyor. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra ne kadar önemli olduğunun altını çizmiş olduk. Hemen bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru bize diyor ki 20 ile 30 arasında kaç tane asal sayı vardır? Normalde 20'den 30'a kadar bütün sayıları isterseniz yazalım. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9 ve 30 dediğimiz zaman şimdi bunların hangilerinin asal olduğuna birlikte bakalım. 20 asal değil. Neden? Kendisinden ve birden başka bir tanecik bile farklı çarpan bulsam olmayacak. Kendisinden ve birden başka bir tanecik bile bulsam olmayacak. Kendisinden ve yine aynı şekilde birden başka 2 kere 11 desem bunu da almayacağım. Ama 23'ün tek çarpanları 1 kere 23, dolayısıyla asal. 24'te 6 kere 4 8 kere 3 işi bozar. 25'te 5 kere 5 işi bozar. 26'da 2 kere 13 işi bozar ve bunların hiçbiri asal olmaz. 27'de 3 kere 9 yine aynı şekilde asal olma kuralını ihlal eder. 2 kere 14 ya da 4 kere 7 dediğiniz zaman 28'i de asal olmaktan çıkarırsınız. Ama 29 sadece 1 kere 29 olduğu için asaldır. 2. 30'un çarpanları 6 kere 5 olabilir, değil mi? 2 kere 15 olabilir vesaire vesaire. Dolayısıyla bakın bu arada kaç tane sayının sadece 2 tanesi asal olarak karşımıza çıktı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Gizemli asal sayı sorusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Soru bize diyor ki 50'den büyük ilk asal sayı kaçtır? Peki 50'den büyük olacak ve ilk olacak. Hem büyük hem ilk, yani en yakın. Peki 50 asal değil zaten. 51 asal mı? 51 asal mı dediğim zaman hemen düşüneceğim. Şimdi bakıyorsunuz tek ikiye bölünmüyor. Ama hemen bölünebilme kurallarını hatırlayın. Rakamların toplamı 3. Yani 5 artı 1 eşittir 6 ve 6 3'ün katı. Dolayısıyla rakamlar toplamı 3'ün katı olan sayılar 3'e bölünebilirler. Hemen isterseniz 51'i 3'e bölelim. Ne diyeceğiz? 3 çarpı 17 diyeceğiz. Dolayısıyla bu sayı asal değil. Peki 52 asal mı? 52 çift olduğu için 2'ye bölünebilir. O halde bu da asal değil. 53 asal mı? Rakamlar toplamı 8 3'ün katı değil. Hemen bakıyorum 17, 17 kere 3 demiştik. 18 kere 3 desek 54'e gitmemiz gerekiyor. O da olmuyor. Herhangi bir şekilde 7 kere 9 desem 63 olacak. 7 kere 7 49, 7 kere 8 56. Hiçbir türlü bu sayıyı tutturamıyorum. O halde 53 asaldır diyorum ve çarpanını sadece 1 kere 53 olarak gösterip sorunun çözümünü tamamlamış oluyorum. Evet, keyifli bir konu. Anlamadığınız noktaları dediğim gibi sorabilirsiniz. Bol bol örnek çözebilirsiniz. Bu konunun çok devamı da var tabii ki. Mesela aralarında asal olma durumu gibi, asal çarpanlar durumu gibi. O konulara da detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda vakit ayıracağız. Peki asal sayı çarpanı sorusuyla devam edelim kaldığımız yerden. Bir sayı, bu sayıyı bilmiyoruz. 2 ve 7 asal sayılarının çarpanı olarak yazılabiliyor. Ha, çok kolay. O zaman 2 ve 7 asal sayıların çarpanı olarak yazılıyorsa bu sayı 14'tür arkadaşlar. Aynı zamanda diğer çarpanları 1 kere 14'tür. 14 asal değildir. Neden? Çünkü 2 tane asal sayının çarpanı olarak yazılmıştır. Ama bakın asal çarpanları bunlardır. Ne demek asal çarpan? Kendini oluşturan çarpanlardan ikisinin de asal olması demek. Peki bir diğer soru, asal sayı hangi sayının çarpanı diye gelmiş karşımıza. Hemen buna bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi bir asal sayıdır diye soruyor. Bakalım 1 kere 21 olsaydı ama 3 kere de 7 var. Bunların ikisi asal, asal çarpanları var ama kendisi asal değil. Soru hangisi asaldır diye sorduğu için eledim. Bakın asal çarpanları var ama kendisi asal değil. 37, 1 kere 37. Rakamlar toplamı 13'ün katı değil. Birler basamağı tek, 2'ye bölünmez. Son basamak, son iki basamak 4'ün katı değil. 5'e bölünmüyor birler basamağı. Bu bir dursun, asal gibi duruyor şu anda. 1 kere 45, 2'ye bölünmez ama 3 kere 15 ve hatta 5 kere 9. Bakın bir sürü çarpanı var 1 ve 45 haricinde. Ne demiştik? Kendisine ve 1'e bölünen sadece. Sadece kendisine ve 1'e bölünen sayılar asaldır. Bu sayı da asal değil o halde. 1 kere 55 2'ye bölünmüyor, 3'e 4'e ama 5'e bölünüyor. 5 kere 10, pardon, 5 kere 11, o halde bu sayı da asal değil. Demek ki yanıtımız gerçekten de B seçeneği 37 sayısı diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlamış oluyoruz ve yavaş yavaş bize ayrılan süreyi toparlıyoruz. Asal sayı ve toplam diye bir soru geldi karşımıza. Hemen bakalım bu soru bize ne soruyor? Toplamları 30 olan asal sayıları yazın dedi. Toplamları 30 olan. Şimdi kaç tane olduğunu söylemediği için çok fazla seçeneğim olabilir. Hani 3 tanesinin toplamı mı, 5 tanesinin toplamı mı? Kaç tanesinin toplamının 30 olduğunu söylemiyor. Sayıların asal olma zorunluluğu var.
Dolayısıyla birden fazla seçeneğim olabilir. Ben aklıma gelenleri yazacağım. Eğer atladığım bir tane olursa lütfen sizler yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen bakalım. Mesela 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Devam ediyorum. 20 değil, 21 değil, 22 değil. 23. Sonra ne yapmıştık? Ta 29 asaldı. Hatırlarsanız bir tane soruda vardı. 24, 25, 26, 27, 28 değil. Bir de 29 asal. 30'dan sonra zaten gelmeyecek. O halde hemen şunlara bakalım. Acaba hangilerinin toplamları 30 yapacak? Şimdi 2, 3 daha 5, 5 daha 10. 10'a 7 ekledim. 17, 13. Evet, bu olur. Yani 2 artı 3 artı 5, 5 daha 10, 7 daha 17. Şöyle 27, şöyle 30. Bunlarınki oldu. Bunu bulduk. Başka, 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 başka. 11 ile, aha, hemen bir tane daha şurada gözüme çarptı. 11 ile 19'un toplamı 10, 10, 20, 9, 1, 10. Şöyle toplamda 30 yaptı. Bir tane daha. Hatta bir tane daha gördüm. 23 ile 7'nin toplamını gördüm. 7 artı 23 eşittir 30 dedim. Başka 29'a eklesem olmuyor. 19'a zaten eklemiştim. 17'ye 13 ekledim. Peki başka acaba toplamları 13 olan var mı? Hani 17'nin üzerine eklesem diyeceğim ama buradan 7, 10, 15 oluyor. 7, 10, 12 o da olmuyor. 13'e ne ekleyebilirim? 17 eklemem lazım. 17 olması için ne yapabilirim? 2, 3, 5, 10, 10. Bak böyle olabilir. Zaten onu yazmışım. Peki başka var mı? Başka başka. Şu anda aklıma gelmiyor. Eğer sizlerin aklına geliyorsa ve atladığım varsa lütfen sizler yorumlara yazın arkadaşlar. Göremiyorum şu anda, daha fazla var mı acaba? 23'e 7 dedik. 11'e 19 dedik. 13 ve 17 de diyebiliriz. Evet, 10, 20, 30. O zaman bunu da yazıyorum. 13 artı 17 eşittir 30. Bir tane de bunu gördüm. Eğer göremediğim varsa yorumlara sizler yazın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ve son soruyla artık toparlıyorum. Asal sayı hiyerarşisi dedi. Yani bir sıralamayla asal sayıları yazmamı isteyecek benden. Asal sayılar sıralandığında küçükten büyüğe doğru 9. asal sayı hangisidir? Aslında burada da yazmıştık ama tekrar görelim. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29. Şu an kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aha, tam da buymuş o halde. 9. diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlamış oluyoruz. O halde ben size sorayım. 15. asal sayı aynı hiyerarşide kaçıncı sayıya karşılık gelir? Bugünün ikinci gülümseten sorusu olsun. Yanıtlar da yorumlara aksın diyorum sevgili yüzük sorular öğrencileri. Bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.